Buradan geç. Hem onu görüyorum, hem burayı görüyorum, öbürü görüyoruz. Burayı net işaretleyecek.
Ben aldım hocam.
İnşallah sallamaz. Hadi kayda geçiyoruz.
Evet, hazır olduk arkadaşlar. Kayda gireceğiz.
Evet.
Evet, kamera başa gidiyor.
Maşallah çekilsin.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Nazar değdiriyorsun, ondan sonra başım ağrıyor. Okuya okuya bilmem ne oluyor. Çok güzel bu da.
Sahne altı birebir. üç, iki, iki, bir, oyun.
Ayağa kalk, ayağa kalk abicim. Güzel abicim benim, aslan artistim benim. Al. Burada şey yap. Buradan böyle öpersin, tamam mı?
Öperim.
He. İşte dersin ayakta tutan, onu sonra da buraya korsun, tamam mı? Şöyle, şöyle, tek elle koy. Böyle al, böyle koy.
Tamam hocam.
Al, becerecek yavaş. Sonra yakın detaylar alacağım zaten.
Yaparım yaparım. Yaparım hocam.
İşte dersin, bununla ben ayakta duruyorum. Hapishanede de var, buradan geçme yapacağız.
Tamam hocam.
Güzel. Sonra buraya oturacağız.
Tamam.
Haydi bakalım. Tamam. Bak Kur'an deyince ışık başlıyor. Bak ışığı gördünüz mü nasıl açıldı ışık? Bulutlar gitti. Haydi çekime geç bak. Işık dedik, ışık açtı. O Kur'an ışıktır işte. Bütün kainatı yaratan Allah'ın sözleri o. Bütün gezegenler hepsi ona ait. Ama insanoğlu bunun farkında değil.
Bak evlat, ben çoktan tükenirdim. Çoktan biterdim. Beni ayakta tutan, bana güç veren benim kutsal kitabım Kur'an-ı Kerim. O olmasaydı evlat, ben, ben var ya ben çoktan bitmiştim. Yanis öldükten sonra haber veremedim Binnaz'a. Tam on beş yıl hapiste yattım evlat. on beş yıl.
Bugün ilk günümüz yirmi bir Eylül. Gerçekten süper bir performans yaptınız. Hakikaten Süpermen'in arkasında süper kuş gibisiniz hepiniz yani. Süpermen.
Bir de görüyorsun bir Türk evin çalış güven var ya, nasıl çalıştığını göster gö gösteriyorum Türklere. Dünyada böyle bir yönetmen, yapımcı yoktur. Tempo, hız, kalite. Akşam da size geçen e, iki hafta önce çektiğimiz filmi gösterdim. Arkadaşlar gördüler Çırağın Arayışı. Dehşet bir film. Alıp götürüyor. Bu filmde kırsal kesimdeki bir hikaye anlatıyoruz. Hatta savaşları, acıları, kederleri, yolculukları, göçleri anlatıyoruz. O zalimleri kınıyoruz. Hepinize candan teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi. Sabrınız için de teşekkür ediyorum. Sabırlı oluyorsunuz. Ben de tabii yoruluyorum. Ama dans bu. Hazır mı?
Tamam, biz de hazırız.
Tamam.
Kayıt olunca haber vereceğim.
Tamam, kayıta girelim o zaman. Kayıt yap sen de kayıta gir.
Kayda girdik. Kayda girdik.
Gelsin adam. Gelsin.
Buyurun gelebilirsiniz.
Vatan ee, millet Sakarya. Ayağa kalk Mehmet Tanrısever. Çalış. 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 Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Arkadaşlar o zaman her şey güzel olur. Hayat kolaylaşır. Allah kalbinize neşe verir. Yalan söylemeyin. Yalan söyleme kardeşim. Yalan söyleme kardeşim. Herkes. Hiç yalan söylememeye çalış. Ve çalışın. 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 Emeklilikle hayat yok. Bir iş bulun. Git ormanda ağaç dikin. Mahalleyi temizleyin. Hiç yapmazsa çorba verin. Satın. Gelir olsun. İhtiyacın yoksa parayı fakirlere ver. Veyahut da ilim yap. İlim, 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 ilim. İlim, ilim bilmek. İlim kendini bilmek. E sen ilim bilmiyorsan kendini de bilmiyorsun. İlimi bilsen de kendini bilmiyorsan bu ne gerek? Peygamberimizin kıyametin kopacağını bilsen çalış diyor, hurma dalını dik diyor. Bak kopacağını bilsen. Neredeyiz biz be? Hangi ümmetiz be? Hangi ümmetiz be? İlk gelen ayet oku diyor. Hiç bilenle bilmeyen biri olur mu? Anlatılıyor Birinci Dünya Savaşı'nda okuma yazma oranı yüzde beş. Acaba Avrupa'da yüzde seksen miydi? Ya niye böyle cahil kaldık? Uygarlığı medeniyetten mahrum olduk. Onlar zengin oldu, biz yaya kaldık. Onlar aya çıkıyor, gene biz yayadayız. Çalışmak lazım. Çalışmak, çalışmak. Yalan söylemek, yalan söylemek, ilim, ilim. Hoşça kalın. Bu kadar yeter.